Merhabalar arkadaşlar. Yine manuel aracımızla birlikteyiz. Şöyle bir size yararlı videolar çekeyim diye arkadaşlar e, sakin bir yere gideceğim. Giderken de boş gitmeyeyim. Yolda nasıl kullandığımı göstereyim dedim. Birazdan oraya varacağız arkadaşlar. Orada durmayı, kalkmayı sırasıyla her şeyi öğreteceğim size. Şimdi aracımıza bindik arkadaşlar. Artık hani bu video sürmeyi az çok bilenler için. Debriyaj, fren, gaz, vitesimiz burada. Koltuğumuzu ayarladık. Kemerimizi takıyoruz arkadaşlar. Koltuk, kemer. Vites boşta. Kontağı yarım açtım. Yarım kontak yaptım. Ayna ayarlarımı yapıyorum. Güzelce her yeri ayarladım arkadaşlar. Aracımı çalıştıracağım. Debriyaja, frene bastım. Anahtarımı bir tık daha ileri çevirdim. Aracım çalıştı. Kontağı bıraktım. Şimdi hareket etmek için ne yapacağız arkadaşlar? Debriyaj frene bastım. El frenimi indirdim. Vitesimi bire aldım. Sola sinyal verdim. Direksiyonumu şöyle araç öndeki araç yakın olduğu için